Ve sevgili Yengeç Burcu, yükselen Yengeç ve Ay Burcu Yengeç olanlar, bakalım biz seninle karşılaştığımız şu andan itibaren bir hafta içinde neler olabilir? Kartlar bize neler söyleyecek? Bütün güzel enerjimle karıştırıyorum ve ilk kartınızı çekiyorum. Kılıç dokuzlusu, büyücü kartı, kupa ikilisi. Ay ama ben kıyamadım şimdi bak. Çok güzel çıktı yengeçler. Açılışımızı çok güzel yaptık. Şimdi kart ne diyor biliyor musun? Kılıç dokuzlusu. Yani burada bir tartışma yaşanmış olabilir, bir kavga olmuş olabilir, yanlış sözler çıkmış olabilir hem sizin hem karşı tarafın ağzından. Böyle bir süreç yaşamış olan arkadaşlarım varsa yorumlara yazın. Şimdi diyor ki bu sürecin ardından birbirinize sevgiyle ve aşkla sarılıyorsunuz. Çünkü aslında gerçek olan tek bir şey var. O da sizin birbirinizi çok sevdiğiniz sevgili yengeçler. Hatta şöyle oluyor, hikaye şöyle. Beklemediğiniz bir anda ya kapınız çalıyor ya telefonunuz çalıyor ya bu kişiyle karşılaşıyorsunuz bir şekilde ve süreç çözülüyor. Zaten olay aslında sizin yüz yüze gelmenizle çözülecek bir şey. Yani bir araya gelmeniz, karşılaşmanız lazım. Belki buluşmanız lazım sevgili yengeçler ve bu oluyor. Bu da gerçekten sorunu çözüyor gözüküyor. Hani küs olan arkadaşlarım varsa şöyle de diyorsan ya ben ne zamandır, hani biz ne zamandır bu kişiyle birbirimizi seviyoruz ya da ben yanlış hissetmiyorum, bu duygular doğru dediğim bir durum. Evet, o duygular doğru diyor. Kart da bunu doğruluyor ve bu hafta belki de bir barışma durumu söz konusu olabilir. Ve devam ettiğimde şimdi barışıyorsunuz, büyük bir aşkla birbirinize sarılıyorsunuz. Fakat burada haksızlığa uğramış olan iki taraf da var. Yani sen de haksızlığa uğradığını düşünüyorsun. Onu karşımıza alsak sorsak o da diyecek ki bana haksızlık yapıldı. Dolayısıyla hani burada sevgi ve aşkla evet buluşma var ama burada da konuşma var. Yani buluştuktan sonra her şeyin kalıcı bir şekilde düzelebilmesi için siz bir araya gelip konuşuyorsunuz bu kişiyle. Ve sorunlar bu şekilde tam olarak kökünden çözülüyor gözüküyor. Konuşuyorsunuz ve hani nerede haksızlığa uğradığını hissediyorsan net bir şekilde karşı tarafa söylüyorsun. O da seninle konuşuyor. Ancak o zaman, çünkü bu ilişki süreci tam olarak düzelmiş oluyor. Peki devam edelim bakalım.
İmparator, Güneş kartı, değnek üçlüsü, değnek ası. Ha. Şimdi burada da yine birisi var sevgili Yengeç Burcu. Bu kişi kendinden çok emin bir kişi, ne yaptığını çok iyi bilen bir kişi. Ama yanlış yapıyor. Yani şöyle, seninle inatlaşıyor sanki. Ben diyor bundan çok eminim, böyle olmalı, şöyle olmalı ama durduk yere hani senin sinirlerine dokunuyor bu kişinin bu inatları, durup dururken yaptığı şeyler. Seni mi test etmeye çalışıyor, hani kendini mi sürekli ispatlamaya çalışıyor bilmiyorum ama çok gereksiz konularda da inatlaşmaya çalıştığını görüyorum. Ve bu konu seni çok yormuş görünüyor, üzmüş görünüyor. Yani hep böyle bir ben üstün olayım çabası var ya. Niye böyle bir ruh hastası manyak? Neyse, güzellerim, böyle birisi var. Bu hafta yine hani senle diyelim bir şey konuşacak. Hep son sözü söyleyecek. Ya da inat yapacak. Sen bu böyle diyorsun, yok bu böyle değil demek için o öyle değil diyor. Böyle bir insan. Çevrenden birisi. Bu hafta yine yapacak görünüyor. E seni de sıkmış ama o yüzden hani kartla çıkıyor. Hangi arkadaşıma enerjim tuttuysa. Çünkü artık bir yerden sonra dinlemeyeceksin onun söylediği şeyleri. Hani ciddiye alınır bir tarafı kalmamış. İlk başlarda böyle bir ciddiye almışsın da artık şu saatten sonra pek de takmayacak görünüyorsun. Peki devam edelim bakalım. Kupa şövalyesi, kupa ası, kupa beşlisi, değnek onlusu ve değnek dokuzlusu. Ha. Şimdi burada da yine yengeç burçları hep aşk ağırlıklı çıktı. E, biriyle gelecek düşünüyorsun, tamam mı? Duygular güzel, hani hisler tamam var. Ama nedense mantığında bu kişi çok oturmuyor. Çok sıkıntısı var, hayatı problem, sorun. Diyorsun ki ben hani bu kişiyle tamam şu anda bir şeyler hissediyoruz, o bana ben ona ama ciddi bir şey olur mu acaba aramızda dediğini duyar gibiyim şu an içinden. Ve kartlar diyor ki hani bu konuda haksız sayılmazsın. Çünkü bu kişi ciddi bir ilişkide hani o sorumluluğu üstlenemiyor şu anda. Hayatı çok şey kötü. Yani sıkıntılı hayatında problemler var. Öyle diyeyim. Kötü mötü demeyeyim de problemler var. O yüzden sana bir söz veremiyor şu anda. Belki hislerini, duygularını söylüyor. Hani işte gelecekte şöyle olsak, gelecekte böyle olsak diye ama kartlar diyor ki bunlar sadece onun hayalleri diyor. Gerçekte yapmaya kalktığında onun için bunlar çok zor. O yüzden onun sana şu anda hayal olarak anlattığı şeyleri diyor, gerçek sanma sevgili Yengeç Burcu.
Bu kısım önemli. Ve kupa üçlüsü, belki de bu kişinin şu an hayatında birisi var. Bundan ayrılması gerekiyor seninle bir ilişki yaşayabilmesi için. Tabii şu soruyu da sormak lazım. Hayatında birisi varken neden aklı başkasında veya neden işte o ilişkisini bitirmeden önce, bitirdikten sonra sana gelmiyor? Tabii bunlar soru işaretleri, bilemiyoruz. Herkesin yaşamı farklı. Ama burada böyle bir şey var. Yani bir üçüncü kişi durumu da olabilir bu ilişkide. Hayallerle gerçeklere dikkat edelim diyor kartın mesajı. Devam edelim bakalım. Evet, burada o barışma süreci çıktı gene. Yine var. Mutlu güzel bir barışma süreci var. Bir yaşanmışlık olacak aranızda, bir çentik atılacak ama hani bu da böyle unutulup gitmeyecek. Bu yapılan da unutulmayacak ama sevgili yengeçler, barışılacak bir şekilde. Ama hani unuttuk mu? Hayır. Unutmadık. Zaten yengeç burcunu unutmaz. En böyle nostaljik burç, en geçmişte en yoğun hafızası, en güçlü burçlardan biri yengeç burcu. Öyle kendisine yapılan bir şeyi unutmaz. Tamam, barışabilir, aklına mantığına yatıyorsa ya da gerçekten duygularını harekete geçiriyorsa o kişi barışabilir. Ama unutmaz güzel arkadaşlarım. Karşı taraf da bunun farkında, zaten unutmadığını da biliyor. Ama bir şekilde tekrardan bir iletişim, bir bağ kuruluyor. Kalpler onarılıyor gözüküyor sevgili yengeçler. Peki şimdi şöyle yapacağız. Şimdi ben 3 tane kart çekeceğim ve bu kartları senin aklından geçen sorulara niyet ederek yorumlayacağım. Senden isteğim bir taraftan aklındaki sorulara odaklan. Hatta tek bir soru sorabilirsin çok böyle odaklanarak. Çünkü ben böyle yorumlayacağım. Bir taraftan da hala kanalımıza abone değilsen aşağıdan kanalımıza abone ol. Çünkü benim güzel enerjilerim, yorumlarım, mesajlarım kanalımızın aboneleri için. Ben böyle niyet ediyorum. Tamam mı güzellerim? Aşağıdan abone ol. Şimdi soruna odaklan ve senin için çekiyorum mesaj kartını. Tekrar verdi. Çok ilginç bir barışma durumu var. Çok benzer bir mesaj verdi. Barışıyorsun. Aslında arkanı dönmüşsün bile bu kişiye ama bir şans veriyorsun. Ve karşı taraf da bu şansı kullanıyor. Seni yüzüstü bırakmıyor diyor sevgili Yengeç Burcu. Böyle gördüm. Böyle hissettim.
Barışıyoruz ama unutmuyoruz. Böyle görünüyor. Peki eğer ki kendin için bize sorular sormak, bizden detaylı uzun yorumlar almak istersen senin sorularına özel aşağıdan melysid.com'dan sitemize üye olup bize sorularını gönderebilirsin. Yurt dışından soru sormak istersen sitemize üye olup bize mail atıyorsun. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsun. Arkadaşımız yapman gerekeni sana söylüyor olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.